Merhabalar, kazanım ve kavrama testi 11. Alış fiyatı x lira olan bir mal %20 zararla x eksi 40 liraya satılmıştır. Ben burada şöyle bir şeyle başlayayım. Mesela bir malın maliyetine %100 diyelim. %30 karla satıyorsam eğer ben satış fiyatını bulmak için maliyetinin %130'unu alabilirim. Ya da sorumuzdaki gibi %20 zararla satıldığına göre burada maliyetinden %20'yi çıkartırsam demek ki ben maliyetinin %80'ine satmış olacağım. Bu şekilde düşünürsem x liraya aldığım bir malı %20 zararla, o zaman x liraya aldığım bir malı %50 zararla satarken 80 bölü 100 ile çarpmalıyım ki malın satış fiyatını bulayım. Diyor ki x eksi 40 liraya satıldı. Bu son düzenlemeden sonra 80 bölü 100, sadeleştirirsem 4 bölü 5, içler dışlar çarpımı yapalım. 4x eşittir 5x eksi 200. Buradan 4x'i bu tarafa alırsam x kalır 200. Demek ki bu malın alış fiyatı yani maliyeti 200 liradır.
İkinci soruya geldiğimizde bir fabrika işçileri maaşlarına yapacağı zam için net 225 lira zam ya da maaşın %15'i kadar zam seçeneği sunmuş. Daha karlı olduğu için maaşı x lira olan bir işçi 225 lirayı tercih etmiş. Maaşı x artı 50 lira olan bir işçi ise %15'lik zamı tercih ettiğine göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada maaşı x lira olan bir işçi %15 zamı, pardon, x lira olan bir işçi 225'i tercih etmiş. Yani bu demek oluyor ki bu maaşının %15'i 225'ten küçük olacak ve böylece 225 ona göre daha karlı bir durum olacak. Eğer x artı 50 lira alıyorsa bu ise %15'ini tercih ediyor. %15'i çünkü 225'ten daha büyük bir rakama geliyor. 15 ile 225'i sadeleştirdiğimde burası 5, 100'ü karşıya geçirdim. X küçük olmalı 1500 TL'den. Burada yine 15 ile 225'i sadeleştirirsem x artı 50 büyük olmalı 1500'den ve x büyük olmalı 1450'den. Öyleyse x için 1450'den büyük, 1500'den de küçük dersem şıklarda C şıkkında 1465 bu aralıktadır.
Üçüncü soruda sezon başında %40 kar ile satılan bir ürüne sezon sonunda %50 indirim yapılarak 9 TL zarar ile satılmıştır diyor. O zaman şunu tekrar hatırlatalım. %100 maliyeti olsun. Buna %40 kar eklemek istiyorsam maliyetinin %140'ına satmış olurum. %100 maliyeti olsun. Ben bundan %50 indirim yapmak istiyorsam maliyetinin %150'sine satmış olurum. Şimdi başlangıçtaki fiyatını bilmiyorum. X kadar olsun başlangıçtaki fiyatım. Buna %40 karlı fiyatını bulmak için 140 bölü 100 ile çarparım. Sonra aynı ürünü %50 indirim yapıldığı için 50 bölü 100 ile çarpıyorum buradaki sayı gibi. Ve 9 lira zarar edilmiş. Yani x liraya satarken 9 lira aşağısına satmış ki 9 lira zarar etmiş oldu. 50 ile, pardon burası 100 olacak tabii ki. 50 ile 100'ü sadeleştirirsem 1'e 2 diyelim. Buradaki sıfırlar gitsin. Buradaki 2 ile de 14 gitsin. 7 olsun. Şimdi bir içler dışlar çarpımı yapacağım. Ne kaldığını bir görelim. 7x bölü 10 eşittir x eksi 9. Onu karşıya göndereceğim. 7x eşittir 10x eksi 90. Buradan da 3x, 90'ı da bu tarafa aldım. X eşittir 30. Bu benim maliyetim. Fakat maliyeti sormuyor soruda. Diyor ki ilk satış fiyatı, yani %40 karlı fiyatını soruyor. O zaman ben 30 çarpı 140 bölü 100'den hemen şu sıfırlar gitsin. Buradan da birer tane gitsin. 3 çarpı 42, 3 çarpı 14'ten 42 TL olacak ilk fiyatı. B şıkkı diyelim. Bir elektrikçi tanesini 60 liradan aldığı 20 tane avizeden 4 tanesini taşıma sırasında kırmış. Bu elektrikçi aldığı avizelerin tamamından %40 kar etmeyi planladığına göre kalan avizelerin tanesini kaç liradan satmalıdır? Önce biz bu elektrikçi acaba ne kadar para koymuş bu işe onu bir bulalım. 20 tane avizeyi 60 liradan aldığına göre 1200 lira maliyet koymuş. Şimdi bu elektrikçi 20 tane avizeden 4 tanesini kırmış, 16 taneden yine de öyle bir fiyata satmak istiyor ki bu maliyetinin %40 fazlasını kazanmak istiyor. Şimdi %100 maliyet, %40 karını koydu. O yüzden de biz bu sayının %140'ını satış fiyatından sonra bulmak istiyoruz.
16 tane avizenin tanesini x liraya satsın. Kazanacağı para ise 1200'ün %40 fazlası. Yani 140 bölü 100'ü. Şuradan gönderelim sıfırları ve 16 ile 12'yi sadeleştirdiğim zaman 4, burası ise 30 kalacak. 4x eşittir 30 çarpı 14. Birazcık daha sadeleştirme var. 2 ile sadeleştirirsem burayı 2'ye 15. Bir daha burayı 2 ile sadeleştirirsem 7. Dolayısıyla x eşittir 35, 105 çıkacaktır. A şıkkı. Beşinci soru karışım. Fakat bu şöyle bir soru. Eşit miktarlar verildiği için biraz pratik bir çözümü olacak bunun. Okuyalım. Yukarıdaki özdeş A ve B kaplarında sırasıyla %10'u şeker olan 20 litre ve %30'u şeker olan 10 litre şekerli su karışımı bulunmaktadır. Bu kaplardan önce A kabındaki bir karışımın yarısı B kabına ve sonra B kabında oluşan karışımın yarısı tekrar A kabına boşaltılıyor. Son durumda A kabında oluşan karışımın kaç litresi sudur? İlk duruma bir bakalım. İlk durumda bu A olsun. Burası da B olsun. Burası birinci durum. Şimdi buradan buraya 10 litre, bunun yarısı gidecek diyordu. O yüzden burada kalana yazıyorum. Burada kalan 10 litre %10'luk bir şekerli su kalır. Şimdi B'deki duruma bir bakalım. Biraz bunu büyüteyim. Biraz yazacağım çünkü içine. 10 litre %30'luk bir şekerli su vardı. Buradan buraya 10 litre %10'luk bir şekerli su geldi. Şimdi B'de arkadaşlar 10 litre %30'luk bir şekerli su vardı. 10 litre %10'luk bir şekerli su geldiğinde burası da 10 litre, burası da 10 litre. Dolayısıyla son durumda 20 litre ve tam bunun aritmetik ortalaması %20'si şeker olan 20 litre bir karışım oldu. İkinci durumda ne oluyordu? Şimdi burası A, burası da B. B'de son durumda 20 litre %20'lik şekerli su var. A'da ise daha buradan buraya aktarmadan önce 10 litre %10'luk şekerli su var. Buradan buraya yarısını aktarıyorum. Yani 10 litre %20'lik şekerli su var.
Şimdi A'daki son duruma bakalım. A'daki son durum. A'daki son durumda 10 litre %10'luk bir şekerli su vardı ve 10 litre %20 şekerli su B'den geldi. Litreleri eşit olduğu için bu yüzdelerinin aritmetik ortalamasını alırım. Toplamda 20 litre ve %15'lik şekerli su var. 20 litrenin %15'i şeker ise %85'i sudur. Bana soruda suyu soruyor. O yüzden 20'nin %85'ini bulayım. Bu şekilde sadeleştirdiğimde 5, 17 litre su vardır. Diğer soruya geldiğimizde diyor ki %30'u tuz olan bir tuzlu su karışımının %40'ı buharlaştırılarak yerine aynı miktarda %40'ı tuz olan tuzlu su karışımı ekleniyor. Son durumda elde edilen karışımın yüzde kaçı tuzdur? Size tavsiyem bu sorularda içerideki yabancı madde, yani tuzsa tuz, şekerse şeker, onun miktarından giderseniz çözüm kolay olur. Toplamını vermediği için ben toplamını 100x dersem %30'u tuzmuş ilk durumda. O yüzden benim ilk durumdaki tuz miktarım 30x olacaktır. Yani 30x tuzdur. %40'ı buharlaştırılıyorsa, yani 40x buharlaştırıldı, sadece su buharlaşabilir, tuz gidemez ve yerine 40x kadar %40'ı tuz olan, %40'ı tuz olan yeni bir karışım kondu. O zaman yeni karışımdan ne kadar tuz geldi bir bakalım. Yeni karışımdan da 16x kadar tuz geldi. Şimdi 40 gitmişti, 40 geldi. O yüzden yine bizim toplam karışımımız 100x. Bunun 46x'i tuzmuş. 46x'i tuzmuş. Dolayısıyla %46'sı tuz olacaktır. 40 kilogramı şeker olan 320 kilogramlık şekerli su karışımındaki su oranı yüzde kaçtır? 320 kilogramın 40 kilogramı şeker ise 280 kilogramı sudur.
O zaman şöyle sorayım. 320 kilogramın yüzde kaçı 280 kilogramdır? Gerekli sadeleştirmeleri yaptığım zaman işlemde buradan x eşittir 87,5 çıkacaktır. Tuz oranı %10 olan 80 gram tuzlu su ile tuz oranı %30 olan 120 kilogram tuzlu su karıştırılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Karışımın tuz yüzdesi %22'dir diyor. Gelin içindeki tuz miktarını bir bulalım önce. 80 kilogramın %10'u tuzdur diyor. O zaman ben şöyle artı diyeyim, devam edeyim. Ondan sonra sonuca bakarım. 120 kilogramın da %30'u tuzdur. Onun da %30'unu bulmak için 30 bölü 100 ile çarpalım. Şimdi buradan 8 gram geldi. Buradan 36 gram geldi. Ve içerisindeki tuz 44 gram oldu. A şıkkında yüzdesini soruyor. Toplam 200 gram, 200 kilogram tuzlu suyumuz vardı. Acaba bunun yüzde kaçı 44 gramdır? Böylece tuz yüzdesini bulabilirim. 2 ile sadeleştirdiğimde x eşittir 22. Yani bu 200'ün %22'si 44'müş. A şıkkı doğru. Karışımdaki su miktarı 78 kilogramdır. Şimdi ben 44 gramına tuz diyorsam 200'den 44'ü çıkardığımda 156 kilogramı su olur. Yani B şıkkı yanlıştır. C şıkkında tuz miktarı 44 kilogramdır. Evet, bulduk. Karışımın su oranı %78'dir. %22'si tuzsa geriye %100'den çıkardığımda %78'i de su olur. Karışım miktarı 200 kilogramdır. Doğrudur. 80 ile 120'nin toplamı 200'dür. 9. soruya geldiğimde burada şimdi bir çember var. Çapın bir kenarında A, diğer kenarında B var. Bunlar sırasıyla 55 ve 70 metre bölü dakika hızla birbirlerine doğru geliyorlar. Herhangi bir yerde, tabii ki burada bu daha yavaş olduğu için buna daha yakın bir yerde buluşuyorlar. Fakat soruda bu buluşmadan sonra tekrar yollarına devam ettiklerinde ikinci kere herhangi bir noktada buluştuklarında, bu birinci buluşma olsun, İkinci kere buluştuklarında bu 12 dakika geçmiş oluyor diyor ve pistin çevresi kaç metredir? Şimdi geldikleri mesafeye baktığımızda A'dan yola çıkan buraya kadar gelecek, B'den yola çıkan buraya kadar gelecek. Dolayısıyla mesela bu x kadar gelmiş olsun, bu y kadar gelmiş olsun. X artı y ne olacaktır? Yarım çember olacaktır. Yarım çember.
O zaman burada karşılaştıktan sonra A'dan yola çıkan buraya kadar geldi. B'den yola çıkan da buraya kadar geldiyse burada gördüğünüz gibi tam bir çember daha oluştu. Yani bunların aldıkları yol yarım çember artı bir de tüm çember oldu. Yani 1,5 çember. Şimdi birbirlerine doğru yol aldıkları için hızlarının toplamı kadar bir hız var. İkisinin birbirine karşı hızı hızların toplamı kadar. 55 artı 70'ten demek ki birbirlerine 125 metre bölü dakika hızla geliyorlar. Şimdi yol hız çarpı zaman. O yüzden hızı 125. Geçen süre 12 dakika. Buradan çarptığım zaman 1500 metre kadar yol alındı. Bu 1500 metrenin içerisinde bir yarım çember ve bir tüm çember var. Yani 1 artı 1 bölü 2'den 3 bölü 2 çember var. O zaman 1500'ün içerisini isterseniz ne yapalım? Bir 2 bölü 3'ünü bularak tüm çemberin çevresini bulabilirim. Böldüğüm zaman 500 bu yarım çember demek oluyor. 3'e böldüm ve 2 ile çarptım. Bu da o zaman tüm çemberin çevresini verecektir. 10. soru, bir hareketli 20 kilometrelik bir rampayı saatte 40 kilometre hızla çıkmış. Geri kalan 120 kilometrelik yolu saatte 80 kilometre hızla çıkmıştır. Buna göre hareketlinin toplam yol boyunca ortalama hızı saatte kaç kilometredir? Formül şöyleydi. Ortalama hız toplam yol bölü toplam zaman. Bunu yazalım. Şimdi toplam yola baktığım zaman bir baştan 20 kilometre gitti. 120 kilometre daha gitti. Toplam yol 20 artı 120 bölü. Toplam zaman. Zaman formülünü yazarsam yol bölü hız olacağından. Şimdi birinci durumda yol 20 kilometreydi. Hız 40 kilometre bölü saatti. Artı yol 120 kilometreydi. Hız 80 kilometre bölü saatti. Burası 140. 20 bölü 40 1 bölü 2. 120 bölü 80 3 bölü 2. Buranın toplamı 4 bölü 2'den 2 eder. 140 bölü 2'den cevap 70 kilometre bölü saat olacak.
11. soru. Bir otobüs yolun 2/5'ini V saatte V kilometre hızla, kalanını 2V kilometre hızla giderse yolun tamamı 21 saatte bitiyor. Ve eğer otobüs saatte 3V bölü 2 kilometre hızla giderse yolun tamamını kaç saatte alır? Burada kesir olduğu için ben toplam yola 5x diyeyim. Böylece fazla kesirle uğraşmam. İlk durumda bunun 2 bölü 5'ini gittiği için 2x kadar yol gitmiş. Zamanını söylediği için ben zamandan probleme devam edeyim. 2x kadar yolu V kadar hızla gitmiş. Yol bölü zaman, yol bölü hız bana şu an zamanı veriyor. Birinci durumdaki zaman 1 diyelim. Artı geriye 3x kadar yol kalır. Toplam 5x'ti. 2x'i çıkartırsam 3x kadar yol kalır. 3x kadar yolu ise 2v kadar hızla gitmiş. Bu da ne olacaktır? Zaman 2 diyelim. Yani ikinci durumda harcadığı zaman eşittir 21 saat. Şunun bir paydasını eşitleyelim. 4x artı 3x bölü 2v eşittir 21. 7, pardon şurası v olacak tabii ki de. 7x bölü v eşittir 21. 7 ile 21 sadeleşirler. Buradan x bölü v eşittir. Bu 2'yi de karşıya gönderirsem 6 olacaktır. 6 saat. Bu zaman demek. Şimdi bu otobüs saatte 3V bölü 2 kilometre hızla giderse toplamda 5x kadar yol vardı. 3V bölü 2 kadar hızla giderse. Şimdi 2'yi yukarıya gönderirim. 10 bölü 3 x bölü v. Buranın cevabını yukarıda 6 olarak buldum. Yerine yazalım. 10 bölü 3 çarpı 6'dan bir daha anlatalım. 10 bölü 3. Şimdi burada 2'yi yukarıya getirdim. Yukarıya getirdim. 10 bölü 3 çarpı x bölü v'den. Burada x bölü v'yi 6 olarak bulmuştum. Yerine yazdığımda 20 saat olacaktır.
Ve 12. sorumuz. Diyor ki A'dan ve B'den sırasıyla bu hızlarda aynı anda aynı yöne doğru hareket eden iki araç C noktasında yan yana geliyor. Yani bu demek oluyor ki T zamandı. A'nın aldığı zaman B'nin aldığı zamana eşit. Başlangıç ve bitişleri aynı zamanlarda. B ve C arasındaki uzaklık 700 kilometre olduğuna göre A ve B noktalarındaki arasındaki mesafe x diyelim o zaman. Şimdi zamandan kurabiliriz bu denklemi. A'nın harcadığı zaman. Yola baktığımda buradan buraya kadar x mesafe var. Buradan buraya kadar 700. A'nın aldığı mesafe 700 artı x bölü hızı 105 eşittir. B'nin aldığı yol 700 kilometre, hızı 35. İçler dışlar çarpımı yapmadan buradaki 35 ile 105'i 1'e 3 olarak sadeleştireyim. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağım. 700 artı x eşittir 2100. Buradan x eşittir 1400 kilometre uzaklığı soruyor. Hepinize başarılar diliyorum.